AK Parti'de genel merkez yöneticileri ve milletvekilleriyle yedi sekiz Haziran'da, belediye başkanlarıyla bir iki Temmuz'da kamp yapılacağı duyuruldu. AK Parti'de gerçekleştirilecek iki ayrı kamp programında yerel seçim sonuçları kapsamlı olarak ele alınacak. AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin, istişare ve değerlendirme toplantılarına ilişkin bilgi verdi. Seçim sonuçlarına yönelik analizler çerçevesinde yeni yol haritası çizilecek.
on beş saniye boyunca hiçbir işlem yapmazsa oyunuzu göndermek istiyor musunuz gönderebilecek. Ancak biraz daha düşünmek
Toplantıların ilkinin yedi sekiz Haziran tarihlerinde Kızılcahamam'da AK Parti Genel Merkez yöneticileri ve milletvekilleriyle gerçekleşeceğini açıkladı.
Oy kullanacak kişi kabin içeri partiniz olmayan belediyelerde ise oy kullanacak kişiler ekrana gelen
Fatih Şahin, bir iki Temmuz tarihlerinde AK Parti Genel Merkezi'nde yapılacak istişare ve değerlendirme toplantısına ise belediye başkanlarının katılacağını belirtti.